Pronet'te çalışmaya başladıktan sonra en büyük değişim sosyal hayatımda oldu. Çünkü çok fazla insana temas ettiğimden dolayı ve gerçekten Pronet'te çalışmak bir aile ortamı olduğu için sosyal hayatım dev bir büyüme yaşadı.
Ben eşime bir araba almak istiyordum. Arabamız vardı zaten ama büyütmek istiyordum arabamı. Buna karar verdim ve bu yolda ilerliyorum.
Yurt dışında gezip görmek istediğim yerler için para biriktirme imkanına sahip oldum.
Pronet'te çalışmaya başladıktan sonra ulaşamayacağım birçok hedefim ulaşabileceğim bir konuma geldi. Örnek veriyorum, bir ev alma hayalim vardı ve bu belki bana 10 yıl uzaktı. Ama şu an 3 yılda bir ev alabilirim yani kendi istediğim evi.
Uzun vadede bir yazlık alma hayalim vardı. Bu yazlık alma hayalini kısa vadede alabileceğimi gördüm. Ve bunu da maddi kazancım da el verdiği şekilde kısa vadede almayı hedefliyorum.